Herkese merhabalar. SportsLab ekranlarına hoş geldiniz. Bugün transfer gündemini, futbol gündemini, spor gündemini değerlendireceğiz. Sıcak gündemler var. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'da ciddi sıcak gündemler var. Beşiktaş'ı değerlendireceğiz, Trabzonspor'u değerlendireceğiz. Hızlıca ben konuya girip başlamak istiyorum. Fenerbahçe'de Hakan Çalhanoğlu sesleri yükseliyor. Hakan Çalhanoğlu'nun adı Galatasaray'la anılıyordu. Evet, Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaraylıyım dediği birden çok video, fotoğraf vardı. Ama muhtemelen Osimhen sürecinden sebeple Hakan Galatasaray'la biraz uzaklaştı. Galatasaray'ın Osimhen'e çok fazla öncelik vermesi Hakan için olumsuz bir seyir hissettirdi ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç araya girdi. Araya girdi demek de çok doğru olmaz. Önce Inter kulübüyle irtibata geçiyor. Bunun ardından Hakan direkt Ali Koç'la görüşüyor. Daha doğrusu Ali Koç Hakan'la görüşüyor. Hakan da eğer kulüpler anlaşırsa Fenerbahçe'de futbol oynamak isterim diyor. Bunun sebebi de Hakan Inter'de forma giymek istemiyor. Zaten bu yeni bir bilgi değil. Hakan Çalhanoğlu bir süredir Inter'den ayrılmak istiyor. Özellikle de Türkiye'ye dönmek istiyor. Kariyerinin son kontratını, belki de son kontratından bir kontrat önce mücadeleci, rekabetçi bir takımda forma giymek istiyor. Galatasaray bir seçenek de, Fenerbahçe de aynı şekilde ve Hakan Çalhanoğlu şu anda Fenerbahçe'ye çok yakın. Başkanıyla bonservisi konusunda indirime gidilmesi için konuştu, görüştü ve Inter Fenerbahçe'ye belli bir miktarda kolaylık sağlayacak. Nasıl bir kolaylıktan bahsediyorum? İlk istenen ücret 35 milyon euroydu. Fenerbahçe 35 milyon euroluk rakamlar veremeyecek durumda şu anda. Çünkü bir bütçe var ortada. Hatta bu bütçe Uğurcan Çakır için ayrılan bütçeydi. 20 milyon euro civarında. Bunu Hakan için ayırmayı düşünüyor şu anda. Harcamayı düşünüyor Fenerbahçe yönetimi. Evet, 20 milyon euro az bulundu Inter tarafında. Ama Fenerbahçe bu transferi 25-30 aralığında bitirmeye çalışıyor. Hakan zaten Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Şu anda söz vermiş durumda Fenerbahçe'ye. Hakan ve Fenerbahçe'nin arasında hiçbir pürüz yok. Ben bu transferin 2-3 gün içinde netleşeceğini, Hakan Çalhanoğlu'nun da Perşembe günü, Cuma günü Fenerbahçe'nin antrenmanlarına başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Hakan ve Fenerbahçe gerçekten de %100 bir anlaşma sağladı. Kulüpler bekleniyor. Kulüplerin anlaşmasının ardından Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe'de diyebileceğiz. Devam edelim. Fenerbahçe Bissouma transferine Hakan dolayısıyla birazcık beklemeye aldı. Evet, bu doğru. Ama Fenerbahçe Bissouma'dan vazgeçmedi. Fenerbahçe'nin şu anda bir numaralı önceliği Bissouma. Hep Bissouma'yı istiyordu Jose Mourinho. Bissouma listenin en başındaydı. Hakan Çalhanoğlu şu anda bir fırsat olarak görülüyor. Hakan Fenerbahçe'ye gelirse eğer Hakan, Fred, Bissouma orta sahası düşünülüyor. Buna göre bir kurgu planlanıyor. Bissouma biraz daha zor bir transfer. Bissouma'nın bonservisinde hiç indirime gitmeyi düşünmüyor çünkü kulübü. Ama Fenerbahçe'nin hedefindeki olay Hakan, Fred, Bissouma. Bunun ardından rotasyon oyuncuları değişkenlik gösterecektir. Szymański'ye teklif gelirse satılacaktır veya kalacaktır.
Mert HAkan Yandaş keza aynı şekilde. İsmail Yüksek aynı şekilde. Ama şu anda Fenerbahçe'nin kurmak istediği orta saha net olarak bu. HAkan Çalhanoğlu transferi Bissouma transferinden Fenerbahçe'yi vazgeçirmiyor. Bunu da net olarak söyleyeyim. Bissouma tek seçenek mi? Hayır. Bissouma'nın alternatifleri de var. Hatta İngiltere'de forma giyen bir oyuncu, ismini şimdi vermeyeyim, Fenerbahçe ile ciddi bir şekilde görüştü. Bazı şartlar da anlaşıldı. Her şart olmasa yıllık ücrette çok az bir mesafe kaldı. Eğer ki Bissouma olmasa Fenerbahçe'nin gideceği adres de çok net olarak belli. Bunu söyleyeyim ben size. Fenerbahçe bunun yanı sıra forvet transferi arayışını sürdürüyor. Fenerbahçe Vlahovic ile açık açık ilgileniyor. Size bunu söyleyebilirim. Net bir bilgidir. Fenerbahçe Vlahovic'i istiyor. Sadece bu sözlü olarak söylenen bir teklif, yapılan bir teklif değil. Fenerbahçe ilgisini resmi olarak belli etti. Bu yalanlanabilir. Bu hayır biz Vlahovic'le ilgilenmiyoruz denebilir. Ama şunu net olarak söyleyeyim. Uzun bir transfer süreci olacak Vlahovic konusu. Çok fazla isteyeni, talibi var. Fenerbahçe Vlahovic transferini bitirmek istiyor. Özellikle de Duran'ın yanına Vlahovic eklemesi yapmak istiyor. Buradaki şart En-Nesyri'nin satılması. Fenerbahçe En-Nesyri'yi satmak istiyor fakat henüz bir alıcı bulunmuş durumda değil. Teklifler vardı ama istenen seviyede olmadığı için bu tekliflerin hepsi reddedildi. Fenerbahçe üçlü bir sistemde çift forvetli bir varyasyonla sahaya A planını sunmak istiyor. Burada da hedef Jhon Duran artı A plus bir santifor. Bu oyuncu da Vlahovic olacak gibi gözüküyor. Benim şu anda aldığım izlenim bu yönde. Jose Mourinho sol kanat transferi istemişti. Yağız Sabuncuoğlu bundan bahsetmişti. Rashford ve Sancho ismi çok fazla dillendi. Ama Sancho Juventus'a, Rashford da Barcelona'ya gitmek üzere. Artık orada işler imzaya kaldı. Fenerbahçe kime gidecek? Bakayoko ismi geçmişti. Bakayoko kulübüyle sözleşme uzattı diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yani o konuda pek bir bilgim yok. Bu yüzden size yanlış bilgi vermek istemiyorum. Fenerbahçe'de şu anda transfer süreci bu şekilde ve Fenerbahçe sağ bek aramaya başladı. Bunu da söyleyeyim. Fenerbahçe eldeki sağ beklerle, sağ bekle yani Mert Müldür'le o kadar da güvenerek yola devam etmek istemiyor. Yani tek başına orayı ona teslim etmek istemiyor. Tabii ki Oğuz Aydın gibi bir seçenek var elde ama Oğuz Aydın'ın sağ bek olmadığını hatırlayalım. Fenerbahçe sağ bek arayışlarını da sürdürüyor. Bunun yanı sıra Skriniar, Oosterwolde bir orta stoper ya da bir sağ stoper istiyor hoca. Bunun için de Diego Carlos'a yolların ayrılması bekleniyor. Fırsat çıkar mı? Çıkabilir. Mesela Galatasaray Akanji'nin şartlarını sordu. Akanji gibi bir futbolcuya kim hayır der zaten. Bu tarz fırsatlar çıkarsa Fenerbahçe belki Diego Carlos'u beklemeden transferi gerçekleştirebilir. Devam edelim Galatasaray'la. Galatasaray'da da gündem yoğun. Osimhen konusu çok fazla gitgele maruz kaldı. Kulübü, Napoli kulübü yüzünden, Napoli kulübünün başkanı yüzünden Ama bugüne geldiğimizde Galatasaray Osimhen transferini bitirdi diyebiliriz. Artık son teklif kabul edildi. Olayın resmiyet kazanması bekleniyor. Bunun yanı sıra Osimhen transferinde hiçbir pürüz, hiçbir problem yok. Devam edeceğim. Galatasaray'da bir sol kanat ve merkez oyuncusu arayışında. HAKAN Çalhanoğlu ismi bu yüzden geçiyordu. Görüşüldü de, anlaşıldı da oyuncuyla ama Inter'le anlaşılamadı. Osimhen transfer sürecinden kaynaklı HAKAN Çalhanoğlu transferini Galatasaray beceremedi diyebiliriz. Bu bence bir beceriksizlik örneğiydi Galatasaray yönetimi adına. Osimhen'e bütün bir transfer döneminin bağlanması bence buna mal oldu ve bundan sonra Galatasaray bunun sıkıntılarını çekecek. Baktığımda Torreira, Gabriel Sara gibi oyunculara sahip Galatasaray orta sahada. Belki 10 numaraya kaliteli bir ekleme yapıp 8 numara transferini biraz 6 numara transferini veyahut bekletebilir. Mümkün. Galatasaray'da şu anda gündem artık Osimhen'in net olarak bitip Galatasaray'ın önüne bakması. Ederson'un anlaşıldığı haberleri geçti. Ederson evet kaliteli bir ekleme ama şunu da söyleyeyim, bu konuda iddialıyım. Ederson kesinlikle ve kesinlikle Muslera gibi bir etki yapacak kaleci değil. Manchester City'de ne kadar saçma sapan goller yediğini siz değerli izleyenlerimiz isterseniz araştırıp izleyebilirsiniz. Kalecilik konusunda bence gayet C sınıfı bir kaleci. Bunu söyleyebilirim. Ayakları A+. Ayakları gerçekten de inanılmaz. Yani şu an düşünüyorum, Galatasaray'da Ederson'un ayağı iyi olan 5-6 tane futbolcu vardır. Size bu kadar net söyleyebilirim. Ederson'un ayağı çok kaliteli. Bu da geriden oyun kurulumunda epey bir katkı sağlayacaktır. Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta ciddi bir transfer haftası yaşandı. Orkun Kökçü geldi. Bunun yanı sıra Kyle Walker-Peters ismi çıktı. Anlaşıldı dendi. Ben de en başından beri Kyle Walker-Peters'la anlaşılmadığını sizlere söylemiştim. Kyle Walker-Peters aynı Kyle Walker transferi gibiydi aslında. Ve Kyle Walker-Peters Türkiye'den bir kulübe gelecekse bunun Galatasaray'da Fenerbahçe olmasını istiyordu. Önceliği buydu. Beşiktaş'ı bekletti diyebiliriz. Bu sebepten kaynaklı Kyle Walker-Peters İngiltere'den resmi teklif aldığı anda oraya gitti ve şu anda kulübüyle sözleşmeyi imzaladı. Devam edelim. Beşiktaş sağ ön eklemesi yapmak istiyor. Sağ ön eklemesi kim olacak sorusuna şu şekilde cevap vereyim. Öncelik İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci Beşiktaş forması giyebilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Mourinho ve İrfan Can Kahveci iyi anlaşıyorlar. Bunda problem yok. Ama iş saha içine geldiğinde farklı fikirdeler. Mourinho İrfan Can Kahveci'yi sürekli ilk 11'de oynatmak istemiyor. Ama şimdi Fenerbahçe neden İrfan Can Kahveci'yi o zaman satış listesine koymuyor? Ya da neden Beşiktaş'a veriyor? Ya da Beşiktaş neden İrfan Can Kahveci'yi bekliyor? Çünkü Fenerbahçe'nin ön eleme maçı var. Marco Asensio transferi evet bitti ama hala kampa katılmadı. Fenerbahçe 15 gün sonra oynayacağı maçın hazır bir takımla oynanmasını istiyor. Çünkü Şampiyonlar Ligi ön elemesini çok ciddiye alıyor. Fenerbahçe ön eleme maçını minimum hasarla turu atlayarak geçmek istiyor. Bu yüzden İrfan Can Kahveci gibi İsmail Yüksek gibi geleceği belli olmayan futbolcular, Diego Carlos gibi geleceği belli olmayan futbolcular o eşleşmeden, o elemeden sonra biraz ne olacakları belli olacak. Ama ben size şunu söyleyeyim. Beşiktaş İrfan Can Kahveci konusu çok ciddi. Ben İrfan Can Kahveci'nin Beşiktaş'ta forma giymesini bekliyorum. Küçük de bir ihtimal Trabzonspor ortaya çıkabilir. Trabzonspor ihtimali ortaya çıkabilir. Şaşırmam. Trabzonspor çünkü ilgilendi oyuncuyla. İrfan Can oraya gitmek istemedi, kulüp bırakmak istemedi. Ama bugünün şartlarında her şey olabilir. Bu sebeple bu doğrultuda biz Trabzonspor'a da geçelim. Saul Niguez anlaşıldı. Saul Niguez çok kaliteli bir futbolcu. Çok beğendiğim bir futbolcu. Ve Trabzonspor'da epey bir katkı sağlayacaktır. Orada benim kafamı karıştıran Uğurcan Çakır konusu ne olacak? Uğurcan Çakır bence Trabzonspor'la artık bağları koparmış durumda. İpler kopmuş durumda bence. Hala her şeye gebe diyeyim ben size. Kalanını siz düşünün. Hala bir Fenerbahçe ihtimali, hala bir Galatasaray ihtimali. Ederson olursa tabii ki olmaz ama Ederson transferi biraz bekletilirse bilin ki sebebi Uğurcan Çakır'dır. Uğurcan Çakır için Avrupa ihtimali, Shakhtar Donetsk ihtimali, bunların hepsi hala son derece canlı şekilde, sıcak şekilde masada duruyor. Bunu göz ardı etmeyin. Her şey olabilir transfer döneminde, size bu kadar söyleyeyim. İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, Uğurcan Çakır, bu üç oyuncu için de aynı şeyi söyleyebilirim. Yani bu oyuncuların her an kulüpleri değişebilir. Beşiktaş'ta da durum aslında bu şekilde. Stoper transferi bekleniyor. Arayışlar sürüyor ama net bir teklif, net bir temas henüz yapılmadı hiçbir oyuncuyla. Onun dışında da Beşiktaş'ta son 2-3 günü biraz hareketsiz geçirdi diyebiliriz. Fikirleriniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. Sizden ricam kanalımıza abone olmanız, videomuzu beğenip yorumlarda fikirlerinizi belirtmeniz. Çok teşekkür ederim tekrardan beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.